Vermediler. Masanın başında oturuyoruz, destekliyoruz, arkanızdayız. La arkamız garajı döndü. Açık önümüzü geçin de yol açın bize. Arkamız garajı döndü. Evet. Buraya gelip konuşmak hoş. Ergün Atalay'ı gördük, Mustafa Kumlu'yu götürdük. Gördük. Bu olayları bu noktaya getiren Mustafa Kumlu değil mi?
Buyurun başkanım.
Başkan, buraya maden emekçilerini ne zaman, ne kadar zaman diyeceksiniz, ben onu merak ediyorum. Artık konuşmaktan vazgeçin. Bir an önce eyleme geçin, eyleme.
Tamam.
Burada bir camımız var, hiç kimse gelmiyor başkan.
Başkanım,
Arkadaşlar, Ankara'da bizim işimiz masa başında. Ankara'ya öyle kolay giremezsiniz.
Yollar yürüyoruz başkanım.
Biz yaptık o işleri. Biz orada boş durmuyoruz. Dün Çalışma Bakanlığı'ndayız. Bugün de arkadaşlar Enerji Bakanlığı'nda.
Başkanım şöyle yukarı
Herkes sahaya inerse işler karışır.
Zaten karışmış.
Benim burada şubemle sizler can siparhane çalışıyorsunuz.
Sizin zaten sadece şubeniz var burada. Siz yoksunuz.
İleri gidemedik bir adım.
Siz yoksunuz.
Oldu.
Sonuç ne? Siz yoksunuz burada.
Masa başında ne yaptınız? Masa başında.
Türk İş Başkanı Ankara'da AKM'ye sığındı da öyle kurtardı kendine. Bu değil mi Türk İş?
Masa başında neler
Böyle bir Türk İş Başkanı gördük biz.
Kendisi teşrif edemedi mi bugün?
İşçiye patronu satan Türk İş gördük biz. Bravo. Bravo. Bu daha bu yeni oldu. Bir sene olmadı bu olay.
Masa başında neler yaptınız şimdiye kadar?
Şimdi bir saniye Sayın Başkan lütfen.
Dur
Tamam, bütün söylemlerinizi bir şekilde algılayabiliyoruz. Biz zaten bunu da biliyoruz. Siz bizim için hiç kimse de duymadı yani. Eğer bağlılarınızla beraber Türkiye çapında bir harekete geçiriyor olsanız biz bu eylemin çok üstünde çok büyük bir güçle yürüyor olabilsek ki bunu sağlayacak olan da Türk İş ve Genel Merkez yöneticileri olarak sizsiniz. Bizim şubemiz zaten yeterinden fazlasını bize sağlıyor. Biz sizden bir şey görmek istiyoruz. Ne görmek istiyoruz? Sizin bu memlekette bizden başka şubeniz yok mu ya? Sizin bizden başka hiç kimseniz yok mu? Bakın Soma'da katliam var, siz yoksunuz. Ermenek'te katliam var, siz yoksunuz. Sizi biz nasıl istiyoruz biliyor musunuz? Türkiye'yi harekete geçirin. Türkiye'yi. Biz İstanbul'daki eylemin üstünde bir eylem yakalamak istiyoruz. Biz bu kırmızı çizgiyi yakalamadığımız sürece başaramayacağımızı biliyoruz ama biz başaracağız. İnanıyoruz buna. Biz bu iş yerini bunun için terk etmiyoruz. Sizlere güvendiğimiz için değil.
Değerli arkadaşlarım, sizler arkadaşlarım, izin verir misiniz? Ben Türk İş 3. Bölge temsilcisiyim, İzmir'den geliyorum. İzmir'e geleli 2 yıl oldu ve buraya 30'a yakın geldim. Hep yanınızda oldum ve her günde telefonla da görüşüyoruz. Bakın, bakın.
Arkadaşlar biraz dinler miyiz?
Geliyorsunuz buraya. Buraya tek gelmeyin. Burayı tek gelmeyin.
Tek gel, kimle geleyim?
Ekibinizle beraber.
Yüzlerle gelin, binlerle gelin.
Bakın, bakın.
Biz İzmir'e her zaman üyelerimize geldik.
Doğrudur yavaş. Bakın, bakın, bakın.
15 otobüs geldik oraya.
Bakın biz de geldik.
Ne zaman geldiniz?
Ekiple de geldik. Ekiple de geldik santralın önüne.
Yalan söylüyorsun.
Bakın dinler misiniz?
Bir kere gelmiş, bir kere gelmiş.
Arkadaşlar lütfen bir dinleyelim.
Bir saniye, bir saniye bak.
Sevgili arkadaşlarım.
Her geldiğiniz zaman bir tane şey oluyor yani.
Arkadaş bir dinleyelim Süleyman.
Bir dakika arkadaş.
Sevgili arkadaşlarım. Bakın Türk İş'i eleştiriyorsunuz. Eleştirmekte de haklısınız. Konfederasyonunuzu eleştireceksiniz. Ancak bir şeyi de göz ardı etmeyelim lütfen. Bakın Soma'daki olayda ve sizin bu olayınızla ilgili TES-İŞ ve Türkiye Maden İş Sendikası'nın getirmiş olduğu her teklifi aynen hayata geçirdi. Nedir? Bir günlük iş bırakmaysa bırakma. Sizin için
Genel grev ne oldu başkan? Genel grev.
Bir saniye başkanım.
genel bir nevi bakın
Başkanım.
Başkanım sadece teklifi biz mi getirmeli? Siz üretmeyecek misiniz yani?
ama bir dakika, bir dakika,
Sizin aldığınız
Arkadaşlar
üretici
kararları biliyoruz.
dinleyelim.
Başkan dinle beni.
ama netice ama bakın
Biz sizin aldığınız kararları biliyoruz. Aradık buradan. Manisa'yı aradık, Soma'yı aradık. Onları niye aradık?
Sadece biz hariç hiçbiri eylem yapılmadı.
Burada eylem yapıldı, orada çalışıldı.
Tek biz yaptık o eylemi.
Nasıl eylem kararı alıyorsunuz?
sevgili kardeşim, bakın siz Türk İş yönetimi olun. Bir dakika.
Biz Türkiye yönetimi olsa sizin gibi olmayız.
Bakın bizim gibi olmazsınız. Ne yaparsın? Karar alırsın. Kararı teşkil
Kararımızın arkasındayız bak, her zaman yollardayız.
Türk İş de kararın arkasında.
Yatağan maden işi diyorsunuz ki hep arkanızdayız, hep arkanızdayız.
Türk İş
Arkadaşım doğru söylüyor. Garajı getirdiniz buraya.
Türk İş sizsiniz. Türk İş santralde çalışan arkadaşlarımız.
Biz ben Türk İş değiliz. Türk İş başkanı
Bu alınan karara.